Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız kılıç dokuzlusu. Kılıçların gösterdiği kart bizim için çok önemli. Öncelikle bunu söyleyeyim ama gördüğünüz gibi üzülen bir arkadaşımız var. Biz de böyle uzun uzun düşüneceğimiz, huzursuz olacağımız ve üzüleceğimiz bir haftaya gireceğiz Koç burcu arkadaşlarım. Ama bu haftadan çabuk çıkmak istiyorsak şunu yapalım. Bizim için tek bir çıkış yolu var. Bir sonraki kartımız kılıç onlusu, yani dibe vurma kartı. Dibe vurmadan önce son çıkışımızı bulup bu yoldan çıkmamız gerekiyor. Alacağımız haberler bizi çok ama çok etkileyecek, derinden etkileyecek. Özellikle aşk hayatımızda canımızı sıkacak haberlerle karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden hemen bir sonraki kartımıza geçelim. Arkadaşlar çevremize çok dikkat edelim. Özellikle iş hayatımızda canımızı sıkacak haberler alabiliriz. Bizi üzmek isteyen insanlar olabilir. Tılsım üçlüsü diyor ki bu sizsiniz. Bu da etrafınızda size yardım eden insanlar. Yani siz etrafınızdaki insanları inceleyip sık dokuyacaksınız ve doğru insanları yanınıza çekeceksiniz ki imkansızı başaracak gücünüz var ama doğru insanlarla doğru adımları atarsanız bu kaçınılmaz olacak ve daha hızlı bir şekilde olacak. Sizin yapmanız gereken bu. Yani sepetinizdeki çürük elmaları ayıklama vakti geldi. Yoksa buradan tek zararlı çıkan siz olacaksınız. Aman o benim dostum, aman bu arkadaşım demeyeceksiniz. Doğru insanlarla doğru yolu alacaksınız. Partneriniz yoksa çalıştığınız yerden sevgiliniz olabilir. Tılsım üçlüsü bunu söylüyor ve üretkenliğimiz özellikle ticari anlamda karşılığını fazlasıyla bulacaktır. İş hayatınızda işleriniz olumsuz gidiyorsa şunu da söyleyeyim, üzülmeyin. Yakın zamanda işinizin, üretkenliğinizin artacağını göreceksiniz ama doğru insanlarla adım atmak şartıyla, bunu da açık ve net söylüyor kartımız bize. Yani iş hayatınızda herkese güvenmemekte fayda var.
Ay kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, enerjik ve hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü bazı korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz ve bunu yapmayalım. Lütfen korkularımızın kölesi olmayacağız. Tam tersine korkularımızın bizim kölemiz olmamız gerekiyor. Korkularımızın bizim kölemiz olması gerekiyor. Doğru söyleyeyim. Gerekirse sorunun kaynağına ineceğiz. Korkularımızın kaynağına ineceğiz. Sorunu kökten çözeceğiz. Bunun için sevdiğimiz insanlardan yardım isteyebiliriz. Bu olumlu karşılanacaktır ve daha hızlı bir şekilde sorunlarımızı çözeceğiz. Aşk hayatımızdaki sorunların en büyük nedeni, korkularımızın en büyük nedeni kafamızdaki soru işaretlerinin cevaplanmaması. Ama kaçarsak, yüzleşmezsek, ötelersek buradan zararlı çıkan tek kişi biz olacağız. Bu yüzden aşk hayatımızda korkularımızın üzerine gitmemiz gerekiyor. İş hayatımızdaki korkularımızın en büyük nedeni de önümüzü görememek. Ama adım atmadığınız sürece önünüzü göremezsiniz. Bu yüzden aşk hayatınızda da iş hayatınızda da korkmuyorsunuz. Korkularınızla yüzleşiyorsunuz. Yoksa bu süreç geçmeyecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kılıç üçlüsü. Şöyle söyleyeyim, kılıç üçlüsü değişken bir karttır. Çünkü bir kapıdan geçeceğiz, bir karar vereceğiz. Sonuç olumlu mu, olumsuz mu? Bunu diğer kartlar belirleyecek. Açık ve net söyleyeyim ama bu adımı istemeyerek atacağız birazcık. Aklınız, duygularınız aklınızı bastırıyorsa doğru yolda olduğunuzu da sakın unutmayın. Bir de kalbe saplanmış 3 kılıç var. Biri siz, biri partneriniz, diğeri kim? Aşk hayatınızda partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Çok iyi gözlemci olun ya da aranızı bozmak isteyen insanlar var. Buradaki yağmur damlalarının gözyaşınız olmasını istemiyorsanız aşk hayatınızda korkmayın, yüzleşin, üstüne gidin. Yoksa kaybeden siz olursunuz. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. <coughs> Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz parlak. Çok güzel haberler alacaksınız. Pozitif düşünmelisiniz.
Emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksınız. Gördüğünüz gibi değnek üçlüsü bunu bize söylüyor. Çok güçlü bir dönem olacak. Ne geçmişin kaygılarını ne geleceğin kaygılarını yaşayın. Sadece anın tadını çıkartın. Bir tüccar arkadaşımız var, gördüğünüz gibi gönderdiği gemileri izliyor. Siz de yatırım yapmak istiyorsanız tam zamanı. Bugün yaptığınız yatırımların karşılığını ilerleyen zamanlarda alacaksınız. Ama en önemlisi ne olursa olsun, ne kadar ne kötü haber alırsak alalım, canımız ne kadar yanarsa yansın, karşılığını, emeklerimizin karşılığını sonuna kadar alacağız. Yaptığımız iyiliklerin karşılığını sonuna kadar alacağız. Bizi üzmek isteyen insanlar amaçlarına ulaşamayacak. Bu yüzden de savunmaya geçecekler. Bir anda tartışmalar kesilecek. Sizin de Kılıç Prensi bize bunu söylüyor. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı elimizde kılıcımız. Her zaman her şeye hazırlıklıyız. Sizin de böyle bir duruş sergilemeniz gerekiyor. Çünkü şu an ne kadar yaşadığınız sorun, tartışma, problem varsa hepsi elinizde tuttuğunuz kılıç misali bir anda kesilecektir. Bu yüzden sizin de sağlam bir şekilde durmanız gerekiyor. Her zaman her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Önce karşı tarafın kartlarını, adımlarını, sonra kendi kart ve adımlarınızı atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da açık ve net söyleyeyim. Partneriniz yoksa hayatınıza da yeni biri girecektir. Bu kişiyle iş hayatından olabilir büyük ihtimalle ama ilk de bayağı bir tartışma olacak. Sonradan arkadaşlar, sonradan sevgililiğe dönen bir ilişkiniz olacak. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek Kraliçesi. Bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Küçük ama etkili düşmanlarımız var ve korkularımız var. Eğer uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsanız korkularınızla ve küçük ama etkili düşmanlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz, eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz. Bu yönünüzü törpülemeniz lazım. Enerjinizi artık hayattan zevk alacağınız yönlere yansıtın. Korkmayın. Korkmaktan vazgeçin. İmkansız başaracak gücünüz var. Kendinize güvenmek sayesinde olacaktır bu ve kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Partnerinizle aranızda kara kediler var. Bunu baştan söyleyeyim. Bu yüzden korkun. Korkmanız gerekiyorsa korkun ama yüzleşin. Bakalım bir sonraki kartımız bizim için ne diyecek? Büyücü kartımız güçlü bir kişiliği anlatır. Denge hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir ki Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır, bunu da söyleyeyim. Bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu ki zaten bir numaralı kartımız. Birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza yeni birileri girebilir. Aşk hayatınızda durumunuz ne oluyorsa olsun Yeni bir başlangıç yaşayacaksınız. Bunu da söyleyeyim sizin için. Ama aşk hayatınızda partnerinizi aldatıyorsanız ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Her an her şey olabilir. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olma, yorum yapma ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.